Evet, şimdi gelelim Türkiye'ye geçtik kanka. Neredeyiz? Yabancı ülkelerin yabancılarındayız artık. Mister M R S de değil. M R Gamp. Mister Mister M R. Missus Misters. Ananı sikeyim, unuttum. Ya M R Gamp diyorum, tamam mı? Nasıl okunduğunun bir şey yok. M R Game nasıl artık yani nasıl çevirirsek amına koyayım. Hiç önemli değil kanka, geliyorum. Her şey var. Dediğim gibi yabancılardan yeni açılmış bir site. Kayıtta yirmi dolarlık free spin ile beraber yirmi dolar deneme bonusu sizleri bekliyor. Linkten üye olmanız şart bu arada. Neden? Çünkü affiliate özel, yani nasıl diyeyim size? Referans kodunu özel kanka. Referans kodunu buraya aşağı dediğim gibi bırakıyorum. Referans kodunu yazsanız bile yazmasanız bile dedi, aşağı yorumlarda bıraktığım linkten üye olursanız referans kodu otomatik yazılı geliyor zaten. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kullanıcı adı, şifre ve pasaport ve doğum tarihi. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İçeride dolduruyorsunuz profil bilgilerini. Dediğim gibi bütün Kalamba Gaming'den tut Lucky, Maki hepsi, Spinomental, Pragmatic, Amusnet hepsi var. Onlardan hiçbir sıkıntımız yok. Lisansa geliyorum. Lisansları burada bir Anjuan olarak farklı. Yani genelde yabancıların kullandığı, Türkiye'ye yine şey yapmayan zaten e, firmanın company name falan her şey gözüküyor. Amına koyayım, nereye tıkladıysam. Firmanın company name'i falan her şey gözüküyor. Şimdi Google'ı açıp şey yapmak istemiyorum. Hemen spora geliyorum kanka. Spora baktığımızda bu altyapıyı zaten biliyoruz. Her çoğu firmanın da kullandığı kendi altyapılarından filan. Özel oranları yine aynı dediğim gibi şekillerde mevcut. Günün maçları oluyor, şeyler oluyor. Bunları da takip edip bir şey yapabilirsiniz. İngilizce biraz daha, Türkçesi gelmek üzere, şey yapmamıza gerek yok. Kayıtları önden oluşturuyoruz. Ne yapıyoruz? Bu kayıt bonusundan link yoruma bıraktığım linkten alıyoruz. Türk sitelerini geçtik, yabancıları da tanıtıyoruz artık. Bu sayede ne oluyor? Kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz. Hepinizi seviyorum beyler. Güvenli sitelerden güvenli şekilde oynayın. Paranızın kalmayacağı yerlerde oynayın. Öpüldünüz.